Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık Lise'de güncel durum ne? Öncelikle videomuzda bundan bahsedeceğiz. Ne durumdayız buna bakacağız. Daha sonra da önümüzdeki süreçte Açık Lise'de ne işlemler var bundan bahsedeceğiz, buna bakacağız. Açık Lise'de güncel durum ne ve de önümüzdeki süreçte ne işlemler var? Videomuzda bunlardan bahsedeceğiz. Birinci dönem kayıt işlemleri biliyorsunuz on dört Ekim'de sona erdi arkadaşlar. yirmi iki Ağustos'ta başlamıştı ve on dört Ekim'de kayıtlarınız sona erdi. Yaklaşık olarak iki ay kadar süresi vardı ve on dört Ekim'de sona erdi. Uzatma olur mu diye soran arkadaşlar var. Özellikle diğer sosyal medya platformlarından bize soran arkadaşlar var. Uzatmayla ilgili arkadaşlar herhangi bir açıklama resmi sitede yok. Yani herhangi bir uzatma şu an için yok. Tabii önümüzdeki süreçte uzatma olabilir arkadaşlar. Belki uzatma duyurusu gelir. Uzatma olma ihtimaline karşı arkadaşlar yine de sistemi takip edin. Herhangi bir duyuru gelirse zaten sosyal medya hesaplarımızdan sizlerle paylaşırız. Arkadaşlar birinci dönem sınavınız online olursa, Aralık ayında biliyorsunuz birinci dönem sınavınız. Birinci dönem sınavınız online olursa sınava yakın tekrardan kayıtlar açılabilir. Yeni kayıt için kayıtlar tekrardan açılmayabilir ama kayıt yenileme için tekrardan sistemler açılabilir. Bundan önceki yapılan online sınavları hatırlayın arkadaşlar. Online sınav kararı alındığında kayıtlar tekrardan açılıyordu. Kayıt yenileme için sistemler tekrardan açılıyordu. Yine böyle bir durum oluşabilir arkadaşlar. Önümüzdeki sınav Aralık sınavı online yapılma kararı alınırsa sınava yakın tekrardan kayıtlar açılabilir ve kayıtları kaçıranlar için tekrardan kayıt yenileme fırsatı verilebilir. O yüzden kayıtları kaçırdıysanız arkadaşlar sınava kadar yine sistemi takip edin. Birinci dönem kayıtlarının şu an kapatılması da arkadaşlar sınavınızın yapılış şeklinin hala belli olmadığını gösteriyor. Birinci dönem sınavınızın yapılışı online olarak karar alınmış olsaydı, online sınav yapılacağına karar alınmış olsaydı şu an kayıtlar kapatılmazdı arkadaşlar. Kayıtlar sınava kadar devam ederdi. Kayıtların şu an kapatılması hala sınavın ne şekilde yapılacağı konusunda bir karar alınmadığı anlamına geliyor. Birinci dönem sınavınızla ilgili arkadaşlar resmi sitelerden duyuru yapılacak. Ne şekilde yapılacağına dair duyuru yapılacak. Resmi sitelerden duyuru geldiğinde sınavınız ne şekilde olacak öğrenmiş olacağız. Birinci dönem sınavı için arkadaşlar ders seçimi yapmadıysanız veya yapamadıysanız ne olur? Birinci dönem sınavına arkadaşlar ders seçimi için hala sistemler açık. İsterseniz derslerinizi hala seçebilirsiniz. Bugün on sekiz Ekim'deyiz. Bugün itibariyle hala sistemler açık. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde ders seçimi için de sistemler kapanacaktır. Sistemler ders seçimine kapanana kadar ders seçimlerinizi yapmadıysanız seçebilirsiniz. Peki sistemler kapanırsa ne olur? Ders seçimi yapamazsanız veya yapmazsanız sistemler kapanırsa ders seçimine ne olur?
Ders seçimi için sistemler kapandığında arkadaşlar ders seçimi yapmamış olan öğrencilerin ders seçimlerini sistem otomatik olarak yine yapar. Sistemin seçtiği derslerden sınava girersiniz. Öğrenci sayfanızda dönem dersleri kısmında sistemin seçtiği dersleri görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, birinci dönem sınavıyla ilgili işlemlerden bahsettik. Kayıt yenileme, ders seçimi, kayıtların uzatılmasından vesaire bahsettik. Birinci dönem sınavınız Aralık ayında yapılacak. Kesinlikle Aralık ayı içerisinde sınavınız yapılacak ama sınavınızın net tarihleri belli değil ve de ne şekilde yapılacağı belli değil. Bunların net bilgileri de arkadaşlar netleştiğinde resmi siteden duyurusu yapılacak ve ona göre Aralık ayında sınavınıza gireceksiniz. Peki diyelim ki birinci dönem sınavına kayıt yapamadınız, yeni kayıt yapacaksınız veya kayıt yenileme yapacaktınız, yapamadınız, ne olur? Açık liseye başka ne zaman kayıt yapabilirsiniz? Birinci dönem kayıtlarında açık liseye kayıt yapamadıysanız arkadaşlar, yeni kayıt veya kayıt yenileme yapamadıysanız ikinci dönem kayıtları olacak. Önümüzde ikinci dönem kayıtları var. İkinci dönem kayıtları arkadaşlar çok büyük ihtimalle Ocak ayında olacak. Ocak ayı içerisinde olur. Yine yaklaşık bir ay kadar süresi olur. Birinci döneme kayıt yapamazsanız arkadaşlar, yani önümüzdeki süreçte herhangi bir uzatma gelmezse kayıt yapamazsanız ikinci dönem sınavına yine kayıt yaparak, ikinci dönem kayıt tarihlerinde kayıt yaparak girebilirsiniz. İkinci dönem kayıtları da arkadaşlar Ocak ayı içerisinde olur. İkinci dönem sınavı da arkadaşlar muhtemelen Mart veya Nisan ayında olur. O civarlarda oluyor. Onu da takip edersiniz. İkinci dönem kayıtlarında arkadaşlar yeni kayıt da olacak. Yeni kayıt da yapabilirsiniz. Açık liseye yeni kayıt yapmak istiyorsanız, birinci dönem kayıtlarını kaçırdıysanız Ocak ayında ikinci dönem kayıtları olur. İkinci dönem kayıtlarında da yeni kayıt yapabilirsiniz. Birinci dönem kayıtlarını kaçırdıysanız arkadaşlar ve kayıtlarda herhangi bir uzatma olmazsa ikinci dönem kayıtlarını takip edebilirsiniz. Çok büyük ihtimalle Ocak ayında ikinci dönem kayıtları olacaktır. iki bin yirmi iki yılında üniversite sınavına girip üniversiteye de kayıt yaptıysanız ve hala liseden mezun değilseniz durumunuz ne olur? Bu durumda olan arkadaşlar da varsa arkadaşlar otuz bir Aralık'a kadar süreniz var. Liseden mezun olmak için otuz bir Aralık'a kadar, yani iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar süreniz var. Liseden hala mezun değilseniz ve üniversiteye kayıt yaptıysanız otuz bir Aralık'a kadar liseden mezun olmanız yeterli. Aralık sınavına girip liseden mezun olmaya çalışın. otuz bir Aralık'a kadar liseden mezun olup üniversiteye mezun olduğunuzu, lise mezunu olduğunuzu belirtmeniz yeterli. Aralık ayındaki birinci dönem sınavında mezun olursanız arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Üniversiteyi okumaya devam edebilirsiniz. Aralık ayındaki birinci dönem sınavında liseden mezun olamazsanız arkadaşlar üniversitedeki kaydınız silinir. Böyle bir durum da var. Bu konuda da bilginiz olsun. O yüzden Aralık ayındaki sınavda mutlaka liseden mezun olmaya çalışın.
Son olarak arkadaşlar iki bin yirmi üç üniversite sınavı, Y K S sınavı ne zaman ve de kimler üniversite sınavına girebilir, bundan bahsedelim ve videomuzu bitirelim. Önümüzdeki üniversite sınavı arkadaşlar iki bin yirmi üç üniversite sınavı. iki bin yirmi üç üniversite sınavı kayıtları arkadaşlar Şubat ayında yapılır. Şubat veya Mart ayında yapılır. Bir ay kadar süresi oluyor. Şubat ayını özellikle takip edin. Sınav tarihi de arkadaşlar Haziran ayında olur. Her sene Haziran'da yapılıyor üniversite sınavı. Yine Haziran'da yapılır. iki bin yirmi üç Haziran ayında da sınava girersiniz. Peki iki bin yirmi üç Y K S sınavına, üniversite sınavına kimler girebilir? Bu soru şimdiden gelmeye başladı. Arkadaşlar üniversite sınavına lise mezunuysanız zaten girebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Lise mezunu olduysanız veya iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar liseden mezun olacak durumdaysanız Y K S sınavına girebilirsiniz. iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar açık lisede veya örgün liselerde fark etmez. Liselerde yapılacak olan sınavlarda liseden mezun olacak durumdaysanız iki bin yirmi üç yılı üniversite sınavına girebilirsiniz arkadaşlar. Yani diyelim ki Şubat ayı geldi, hala liseden mezun değilsiniz ama iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar liseden mezun olacak durumdasınız. Şubat ayında kaydınızı yapabilirsiniz. Üniversite sınavına da girebilirsiniz. Üniversite sınavına girdiniz, hala liseden mezun değilsiniz. Üniversite tercihleri geldi. Üniversite tercihi de yapabilirsiniz. Hala liseden mezun değilsiniz. Tercihinizi yaptınız, üniversitede kazandınız. Hala liseden mezun değilsiniz. Üniversite kayıt tarihleri geldi. Liseden mezun değilsiniz. Kayıt yapabilir misiniz üniversiteye? Yine yapabilirsiniz. Üniversite kayıt zamanı liseden mezun değilseniz üniversiteye geçici kayıt yapabiliyorsunuz. Üniversiteler kaydınızı geçici olarak yapıyor. Lise mezunu değilseniz üniversiteye geçici kaydınızı da yapabilirsiniz. Peki ne zamana kadar liseden mezun olmanız gerekiyor? Biraz önce bahsettiğimiz gibi iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar liseden mezun olmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Açık lisedeki güncel durumdan bahsettik ve de önümüzdeki süreçteki işlemlerden bahsettik. Arkadaşlar biz genelde hatırlatmıyoruz, söylemiyoruz, size bıkkınlık vermesin diye söylemiyoruz ama videolarımıza beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni sayısı çok düşük. Genelde bu hatırlatmaları biz yapmıyoruz ama videoların beğenisi de çok düşük, beğeni sayısı çok düşük. Biz hatırlatmadığımız için de arkadaşlar sizler de beğeni yapmıyorsunuz. Beğeni sayısı bayağı bir düşük. O yüzden arkadaşlar videolarımızı gördüğünüzde beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de arkadaşlar abone olarak bizi takip ederseniz seviniriz. Abone sayımız da yükselsin. Diğer videolarımızla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.